Merhaba arkadaşlar. Evet, G T A beşteyim. Karşınızda Volkswagen Passat modu var. iki bin on altı model arkadaşlar araba. Zorba tarafından yapıldı. Bomlife ve e, Hüseyin Ülken yardım etti arkadaşlar araca. Hemen şöyle dışına çıkalım. Sizlerle beraber şöyle bir arabamıza bakalım. Hop. Burada bakın kafası oynayan bir tane kuru kafamız var. Burada bir tazımız var. Yani araç her haliyle Türk yapımı olduğu belli. Onu buradan söyleyeyim. Aracımıza bakın. Neyse şöyle biraz binelim ve gezelim. Bu arada polis abi nereye ya? Bu arada bakın. Şeyler, ibreler falan çalışıyor arabanın. on numara araba. Gerçekten güzel araba yapıyorlar ya. Bu arada o şu G T A beşte yanlarım abi. G T A beşte hiç sıkıntı olmaz. Şu güneşin görüntüsüne bakar mısınız? Zaten bu da kısa bir video olacak. on dakikayı aşmayacak video. Onu da buradan söyleyeyim. Full turbo bu da. Bu arada. Orada bakın tesisat falan var. Araba süper be. Bu arada ben ne yapayım yine boyun aynı yerde ya. Şöyle bir gidelim bakalım. Bu arada etraf şey gidebilir, haberiniz olsun. Orijinal alacağım arkadaşlar artık. Yavaş yavaş orijinale geçeceğim ben de. Bakalım. Orijinal aldıktan sonra her şey daha güzel olacak. Bakın böyle kaybolma sıkıntıları olmayacak. Onu buradan söyleyeyim. Yani olursa da bir çözümüne bakarız artık. Bir dakika, ben böyle böyle gitmek istiyorum. Ben buradan gideceğim. Şu şekilde biraz dolaşalım. Amacım size arabayı göstermek zaten. Bu arada şu anda yirmi dört F P S'de kasıyor yani oyun.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu Jetta modu acayipçe bozuyor oyunu, haberiniz olsun. Yani benimkini bozdu. Onu diyeyim yani. Bakın sebepsiz yere kasma sıkıntısı var. Şeyin, oyunun anlamış değilim. Yalnız şuradaki görüntü on numara değil mi arkadaşlar? Baksanıza şuraya. Şöyle bir hop fix diyelim. Ben biliyorsunuz şeyle Honda ile bayağı gezmiştim. Bunda gezemiyorum. Az biraz hız yaptığımda ortalık hemen kayboluyor. Bu arada ne oğlum ya, sen kocamışsın. Bir git. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Hemen kayboluyor. Hemen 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 kayboluyor. Ama jet Jetta diyorum. Passat güzel ya. Modifiye edebiliyorsunuz falan. Bayağı bir sıkıntı var şu anda oyunda. Bayağı bir sıkıntı var. Bu Passat'tan önce hiçbir sıkıntı yoktu. Passat attıktan sonra sıkıntı oldu. Zaten şeyin üstüne, Honda'nın üstüne geldi bu araba. Honda yok şu anda oyunda, bu var yerinde. Belki de Honda ile bunun dosyaları birbirine karıştı. O da olabilir. Pek emin değilim. Neyse şu anda zaten Hilmi Şahin'in müziklerini dinliyorsunuz arkada. Jeneriğini. Bakın bazı bölgeler yok arkadaşlar. Yüklenmemiş. Yükleyememe sıkıntısı var bilgisayarda. Ben de o yüzden yavaş yavaş geziyorum zaten. Tadına vara vara geziyorum. Hop bir dakika dur. Biraz lastik yakalım. Nasıl ama? Evet, jantın üzerine oturdu araba. Hemen yapalım. Evet yaptık.
Arabada felaket turbo var yalnız. Bakın şimdi turboya bakın. Hemen kalkıyor. Bu arada Assetto Corsa'yı beğeniyorsunuz. Hoşuma, hoşuma gidiyor yani sizin beğenmeniz. Benim daha çok hoşuma gidiyor zaten oyun. Vay, güzel yaktım. Neyse dur ya. Kaybolsa da gidelim mi arkadaşlar? Bir gidelim bakalım nasıl gidiyor. Şöyle içten gidelim. Hop, takılma oyun. Hadi bir geç bakalım. Sen ne yapıyorsun ya? Manyak mısın oğlum? Oha, arabayı kırdım. Vallahi kırdım arabayı. Hop, bir dakika dur. Oha, burada kayboldu. Oyun mu bozuldu yoksa arabadan dolayı mı oluyor bu? Ben onu anlamadım şu anda. Biliyorsunuz benim oyun takılmıyordu. Son hızı dayandı, araba gitmiyor daha. Eyvah, takılmaya bak. Oha. Şöyle bir şey deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Kaç hayvan. Arabamızı burada bırakacağım. Başka araba alacağım. Bir de öyle deneyelim. Bakalım. Şöyle Vehicle. Tampa. Gel bakalım. Araba gelmedi ki ya. Araba gelmiyor arkadaşlar. Arabayı vermiyorlar. Şöyle bir daha F dört. Oha. Adama bak. Hiç umurunda değil. Hı, tamam. Dondu kaldı.
Neyse tamam, şununla tampayla bir yapıştıralım. Yok abi, oyun bozuldu. Oyun bozuldu arkadaşlar, anladım. Evet, oyun bozuldu. Çok mod var. Ya ondan ya bu Jetta'dan dolayı oldu. Neyse, yerine ben Honda yatarım yeri geri. Öyle o şekilde düzeltebiliriz. Bu arada arabamız da bizim buradan gitti. Evet, bu şekilde oldu. Ne yapalım? Videomuzu burada noktalayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tovaş gidiyor. Can kurban. Nerede lan o araba? <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.